Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz.
Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Yağmur.
Ben Damla.
Bu videomuz iki üç günlük bir video olacak.
iki üç gün boyunca yaptığımız şeyleri çekeceğiz. Hepsini bir videoda birleştireceğiz.
Giresun'da bu son bir iki günümüz, o yüzden bunları kayıt altına almak istedik.
Bildiğiniz gibi yaz tatili geldi ve okulumuz sona erdi. Artık Artvin'e geri dönüş vakti.
Giresun'a iki üç ay sonra geleceğimiz için burada olan zamanımızı iyi değerlendirmeye çalışıyoruz. Olabildiğince videoda kayıt altına da alacağız zaten. Bugünkü planlarımızın arasında havuz kursuna gitmek var. Bugünümüz bizim havuzdaki son günümüz olacak.
Birkaç haftadır gidiyoruz yüzme kursuna. Ama okulumuz tatil olduğu için memleketimize dönüyoruz ve bu yüzden kursu daha fazla ilerletemeyeceğiz. Tam anlamıyla öğrendik diyemeyiz. Yarım, yarım kalacak.
Aynen, yarım kaldı.
Odadan çıktık şimdi yemekhaneye geçiyoruz. Kahvaltıdan sonra direkt havuza gideceğiz.
Evet, K Y K'dayız ve yine sıra bekliyoruz.
Aldığımız kahvaltı ve hala sıra var.
Kahvaltı yaptık ve şimdi dolmuştayız, gidiyoruz.
Evet, havuza geldik.
İçine koyacak. Ondan sonra diğer şeyler.
E, dersimiz bitti, şimdi çıkıyoruz. Çok eğlenceli geçti. E, biraz da hüzünlüydük tabii, son dersimiz çünkü. E, genel olarak güzeldi yani. Giresun'daki son yüzme dersine katıldık. Yağmur, neler düşünüyorsun?
Ee, çok mutluyum. Birazcık da içim buruk çünkü çok güzel böyle serbest şekilde yüzebiliyordum. Ama e, Artvin'e gideceğiz ve kurs bitti otomatikman. E, Artvin'e gideceğimiz için ama kesinlikle e, Eylül ya da Ekim'de bilmiyorum ne zaman geleceğiz. Geldiğimizde e, ilk işim havuz kursuna devam etmek olacak. Ve şimdi hevesimizi alamadığımız için şu an hava da güzel. Denize gidiyoruz, denizde yüzeceğiz.
Denizde bir şeyler yiyeceğiz, o yüzden önce bir markete girelim. Evet, marketimiz A yüz bir, harca harca bitmez. Yasaklanan A yüz bir reklam. Önce içecek alalım. Hangisi?
Bir tane şunu, bunu ben ilk defa gördüm. Bunu deneyelim. Güzel olabilir.
Tamam.
Bir de mango vazgeçilmezimiz. Bunların ikisi.
Tamamdır.
Pikniğimiz kaldığı yerden devam ediyor. Denizden çıktık çünkü artık gün batmaya başladı bile. Bu şekilde.
Sahilden çıktık, şimdi yurda doğru gidiyoruz.
Sahilde güzel vakit geçirdik. Hava da güzeldi. Aslında bugün yağmurlu gösteriyordu ama yağmadı. Bu bizim için iyi oldu.
İlk başta şey sahile giderken bayağı sıcaktı. Ama e, suya girdiğimizde su o kadar da sıcak değildi. Yani su yeterince ısınmamıştı. Bir ara üşüdük. E,
Ama yine de genel olarak güzeldi. En azından yağmur yağmadı diyebiliriz.
evet. Yani belki de son gün diye bilmiyorum ama bir üzerimize bir mutluluk, aynı zamanda böyle bir huzurlu hissettim açıkçası otururken. Kafamda hiçbir düşünce yoktu, bir stres, herhangi bir kaygı yoktu.
Çünkü okul bitti. <laughs> Okul demek stres demek benim için. Genel olarak güzel geçti günümüz. Şimdi yurda gideceğiz. Ee, önce yemekhaneye gidip yemek yeriz. Daha sonrasında da valiz hazırlamamız gerekiyor.
Havayı görüyorsunuz. Hava biraz kapandı. En azından biz gidene kadar yağmur yağmasın. Ama bilmiyorum, şuralarda kara bulutlar gelmiş. Buradan her geçtiğimizde fiyatlara bakıyoruz ve her gün geçiyoruz. Her gün farklı bir fiyatla karşılaşıyoruz. Bugün ayın yirmi biri ve fiyatları görüyoruz. Bu videoyu ne zaman yükleriz bilmiyorum ama bakalım o zaman fiyatlar nasıl olacak göreceğiz.
Yurda geldik, balkonda akşam yemeği yiyoruz. Şu an odaya geldik ve eşyalarımızı toplamaya başlıyoruz yavaştan. Böyle birkaç bir şey çıkardık. Şöyle yerlerde <laughs> her şey var. Şu an aklımızdaki soru nasıl sığacağız? Valizlere falan yani. Şimdi bunu aşağı alacağım, doldurmaya başlayacağız. Buralar falan hep dolu.
Zaten.
Hoşça kalın, ben gidiyorum. Çamaşır selesi olayı bizi biraz zorluyor. Çünkü ekstra bir yer kaplıyor ama onu da bırakamayız. <laughs> Mecbur artık valizin içine onu koyup onun içini kıyafetlerle dolduruyoruz. Yağmurcuğum, herhangi bir taktik falan var mı? Valiz nasıl sığdırılır, yerleştirilir gibisine.
Ee, şöyle rulo yapmaya çalışıyorum. Rulo yapınca gerçekten az yer kaplıyor. Bak gördüğün gibi. Tabii bu, bu rulo biraz şişman oldu ama ah, bozuldu. Bravo. Şöyle yani. Şöyle bir şey. Şunu şöyle katladım. Sonra buradan itibaren böyle sarmaya başladım sıkı bir şekilde.
Şöyle oldu. Sonra bunu boş bulduğum yere yapıyorum. Böyle oldu. Şu şekilde. Rulo yapmak daha az yer kaplıyor. Ben şimdi buradaki rafı boşalttım. Birazdan orayı da indireceğim aşağı. Hatta şey yapalım. Şöyle elimi şıklatayım, hepsi değişmiş olsun. Evet, hepsini indirdim aşağı. Kitapları da buraya indirdim. Bu kitapları da gösterebilirim. Bunları da okuyabilirsiniz. Tavsiyedir hepsi. Ee, eğer zaten İngiliz Dili Edebiyatı'na gelecekseniz bu kitapları inceliyorsunuz. Ve burada da K P S S kitaplarımı aldım. Hatta bu da T Y T. Yüzüne bile bakmadım. Keşke getirmeseymişim diyorum. Çünkü şu an bana bir sürü yük oldu bunlar. Bugün yağmur bekleniyor diyorduk ve saat on bir buçuk yağmur yağmaya başladı bile. Valizimiz doldu sayılır. Bütün emekler Yağmur Taş'a ait.
Şunu göster bakın ne kadar uzun bir şey. Ama tabii ince. Böyle aldık. Şunu şöyle katladım. Şurası böyle. Sonra böyle ya. Bunu bir kat daha katladım. Şimdi bunu böyle sarıyorum. İşte. Gördüğünüz ne kadar büyük bir trench coat'tu ama aldığı şekle bakın. Kesinlikle valizinizi falan hazırlarken bu yöntemi deneyin. Çünkü görüyorsunuz büyük farkı.
Burada da mutfak kısmı var diyebiliriz. Bunları da şu küçük valize doldurmayı düşünüyorum.
Şimdi de bu dolabı boşaltacağım. Zaten gördüğünüz gibi azaltılmış şekli. Şimdi bunları yerleştireceğim. Şimdi bunları koyalım bakalım. Şimdi bunlar buraya yerleşir mi? Tabii ki olmaz. Büyük ihtimalle bunları başka bir valize yerleştirmeye başlamam gerekiyor. Askılıklar evet gerçekten işe yarıyor ama çok fazla olunca bunları da götürmesi bir ayrı bir sıkıntı. Artık yeterli diye düşünüyorum. Yani bana kalsa birazcık daha koyarım ama ben <laughs> valiz almayacak gibi, o yüzden kapatmayı deniyoruz. Hadi bismillah. Bu arada şu kapağına da şey koyduk. Şal ve askılıkları koyduk. Artık kapatıyorum ve açmayı düşünmüyorum inşallah.
O dizi basıp koyma hareketi efsane.
Aynen. Bu olmazsa olmaz.
Harika. Harika.
Şimdi bu valizi kaldırma anı. Bir, iki, üç. Geç kaldığımız için ayakta kaldık. Aslında çok da geç kalmadık. Daha on beş dakika var başlamasına ama her taraf dolmuş.
altmış beşinci yıl Türk Sanat Müziği konserine hepiniz hoş geldiniz.
Salondan çıkmak zorunda kaldık çünkü yer yoktu, ayakta kaldık. E, o kadar uzun sürede ayakta bekleyemeyeceğimiz için çıkma kararı aldık.
Ee, biz de buraya yetişmek için bayağı hızlı gelmiştik. Ee, onun yorgunluğu da var ama birkaç şarkı dinleyip şimdi gidiyoruz.
Ee, dinlediğimiz kadar da gayet güzel ve eğlenceliydi. Ee, bugün Giresun'daki son günümüz.
Fen Edebiyat Fakültesi'nin mezuniyet töreni var. Şimdi oraya gidiyoruz.
YouTube'a çekiyoruz hadi. İngiliz Dili ve Edebiyatı mezunları.
Türk milleti önünde Yüce Türk milleti önünde namusum ve şerefim üzerine and içerim.
Mezuniyet töreni bitti. Çok güzeldi, çok duyguluydu.
Evet, çok duygu yüklüydü ve anlam yüklüydü. E, seneye de biz olacağız. Onları hayal ettim, düşündüm ve gerçekten duygulandım. Onlar adına da sevindim. E, inşallah ya mezun olan herkes bir an önce işine, e, mesleğini eline alır.
Ee, bütün mezun arkadaşlarıma e, mesleki hayatlarında başarılar diliyorum. Darısı seneye bize artık yani, öyle diyelim.
İnşallah. Sonunda bütün valiz, her şey tamam, bu kadar eşyamız var. Ee, şu valizi önceden götüreceğiz otogara. Geriye kalanları da gece çıkarken zaten alabiliriz. Ee, çok şükür sığdık yani.
Valizi getirdik şimdi otogara.
Diğerlerini de akşam getireceğiz. Otogardaki işlerimizi hallettik. Şimdi de bir arkadaşımızın doğum gününe gidiyoruz. Yoğun bir gün oluyor bizim için ama eğlenceli çünkü bugün son günümüz. Bu gece otobüse bineceğiz. Ee, aynı zamanda hava da çok değişik. Sabah yağmurluydu. Şu an güneş çıktı, aşırı sıcak. Ee, mezuniyeti çok kötü oldu. Keşke yani mezuniyet şu anda falan yapılsaydı. Sabah felaket bir yağmur vardı. Şu anda da aşırı derecede bir sıcak var. Ee, şans işte Karadeniz yani, alıştık artık. Yapacak bir şey yok.
Ee, bir şeyler onlardan olacak.
Evet, doğdun var.
İyi var.
İyi var ama ki yok.
K yok. İyi iyi var. İyi iyi doğdun.
İyi doğdun. Burçak iyi doğdun kanka.
Paylaşırken peki bunu...
Bu organizasyonu hazırlayan Elif Naz arkadaşımız, neler düşünüyorsun?
Ay çok heyecanlıyım çünkü en yakın arkadaşımın doğum günü. Bayağı uğraştık.
İnşallah güzel de olur yani.
Çok mutlu olacak, evet inşallah.
Evet.
Gerçekten ortada büyük bir emek görüyorum. Umarım güzel bir şekilde geçer. Burçak arkadaşımız da mutlu olur.
Ben şimdiden şey diyorum. Elif Naz sen iyi ki doğdun.
Teşekkür ederim.
Böyle bir organizasyon yaptığın için.
Teşekkür ederim. Ay, çok korkunç. Peki iyi ki doğdun. İyi ki varsın oraya mı baksın bana mı baksın?
Sana baksın. Çünkü kamerada iyi çıkar.
Şey, sen öyleydi.
Her yere.
Burçak.
Umarım zengin olur.
Ay
Bakma arkaya, bakma, bakma.
Aa.
artık iki yaşındasın.
Bravo.
Teşekkür ederim.
Ee, ben avukatım. Şimdi bir şeye gidiyorum. Bir şey Dava doğru.
Duruşma.
Sarı renk düşünün. Sarı renk.
Görmesinler, hayır bunlar görmesin.
Ee, sarı renk e, mutfakta hep
Sarı.
Bez.
Sarı ve sarı sünger.
ha, onun e, çocukların izlediği bir şey söyleyin.
Sünger Bob.
Evet doğru. Çocuk dedi genç.
Oha. Ya of.
Çocuk dedi.
Ama ya.
Doğum günü sona erdi. Dönüyoruz. Buradan
Buradan yurda gideceğiz, yemek yiyeceğiz. Daha sonra otogara geçiş yapacağız. Sonunda yurda geldik. Şimdi akşam yemeğini yiyeceğiz ve biraz sonra da yurttan çıkış yapacağız.
otogara geldik. Şu an saat on buçuk. Bir buçuk saat falan otobüsü bekleyeceğiz. Sonra inşallah Artvin'e gideceğiz. Otogara ulaşıldı. Şimdi sıra Artvin'de. Çantamızı bırakmıştık, ona bakalım inşallah buradadır. Nasıl gözüküyor?
Damla ablam taşıyor. Yoruldu. Bugün e, yurttan çıkışımızı falan çekmedik. Daha doğrusu çekemedik çünkü herkes ağlıyordu yani arkadaşlarımıza falan. Vedalaşıyorken ağladık. O yüzden yurttan çıkışımızı çekemedik. E, videoya <laughs> videoya otogardan devam ediyoruz.
Duygusal anlar yaşandı.
E, bugün çok yoğun bir gündü ama güzel bir gündü. E, hem hüzün hem neşe, iki duygu bir aradaydı.
Evet, son son.
E, arkadaşlarımız mezun oldu. Aynı zamanda bir arkadaşımızın doğum günüydü. Böyle herkes bir aradaydı. Şimdi gidiyoruz. Yaz tatili geldi. Yani bütün duygular bir aradaydı ama güzel yani. Hani bunları çekip kayıt altına almak da bence bizim için e, çok güzel oluyor. Hepimize bir an-, anı, hatıra olacak diye düşünüyorum.
Evet, ilerleyen zamanda hani dönüp arkaya baktığımızda bunları yapmışız diyeceğiz. Ya da işte ne güzel günlermiş. Yani çok güzel günler, güzel, e, anılar biriktirmişiz diyeceğiz. Bu da onlardan, e, bu da onlardan bir tanesi.
Bir tanesi.
Bu onların bir parçası olacak. Bunun için mutluyuz. Bunları kayıt altına aldığımız için.
E, umarım siz de izlerken bunları eğleniyorsunuzdur. Hani umarım sıkılmamışsındır yani. Çünkü biz çekiyorken hem eğlendik hem hüzünlendik. Yani bütün duygular bir aradaydı bizim için. Bu video bence e, sanırım çektiğimiz en duygu yüklü video bu, bu oldu sanırım. Ee, ben Giresun Otogarı'ndan arıyorum. Ee, biz iki yolcu otogarda bekliyoruz.
Az önce Damla'yı şey telefon konuşurken çektim. Ee, bu durum komik aslında, yani komik geliyor ama gerçek yaşanıyor.
Bir dakika, ben bir su alabilir miyim?
Su var mı?
Çantan nerede?
Aa, şurada. Bir su yüzünden videom bölündü. Neyse, devam ediyorum. Ee, daha önce biz şey otogarda kaldık. Otobüs şoförü yani bizi almadan gitmişti ve o gün otobüsümüz gece iki buçuktaydı. Biz on birde geldik buraya. üç oldu, dört oldu. Otobüs gelmedi. Hiçbir şekilde iletişim falan kuramadık. Ee, çağrı merkezini falan aradık yani. Müşteri hizmetlerini. Öyle iletişime geçtik ve otobüsün, e, bizden haberi bile yokmuş. Öyle geçip gitmişlerdi yani, kalmıştık. Öyle bir maceramız vardı. Sabaha kadar buradaydık. Sonra en erken arabayla aktarma şekilde gitmiştik. Bu bizim için artık bir korku oluştu. Başka zamanlarda da otobüsün geç kaldığı da oldu. Yani otobüsle ilgili sürekli sorunlar yaşadık. Umarım bu gece yaşamayız. Bu geceki otobüsümüz de on iki çeyrekte. Bakalım saat kaçta gelecek. Otobüse bindik ve saat tam on ikide geldi. Biz bile şaşırdık hani on iki çeyrek değil bu otobüs değildir diye. Ama buymuş.
Aynen.
Bir
Erkenden ulaştık otobüsümüze.
Şu an saat sabah beş kırk, Hopa'dayız. Büyük ihtimalle bir saat sonra Artvin'de olacağız. Uykulu gözler. Ben artık uyandım, daha uyumam herhalde. Yani eve gidip uyurum ancak.
Ne düşünüyorsun? Borçka'ya geldik.
Bayağı hızlı geçtiğini düşünüyorum yolculuğun. Önceden bu kadar iyi geçmiyordu.
Aynen.
Çünkü uyuyabildim yani. Bayağı uyuyarak geçirdiğim için erken bitmiş gibi gözüküyor yani gözüme yolculuk.
Ben de uyudum bayağı. Yani bir, bir ara uyandım, Trabzon'daydık. Onda zaten hani şey inen binen oldu. Orada bir ses oldu. Sonra uykuya devam ettim. İşte gözümü açtığımda Arhavi'deydik. Senin nasıl?
Ben okeyim zaten, son bir yarım saatimiz falan kaldı artık, evde uyurum yine tekrardan.
Doğru.
Bu da bayağı çekti. Aha.
Evet.
Evet, gördüğünüz gibi biz Artvin'e geldik.
Şu an hatta fırının önündeyiz. Birazdan da eve geçeceğiz.
Bu demek oluyor ki videomuz burada sona erdi.
Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Yorum atmayı, Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.